So şampiyon diyebilir miyiz?
Emre Sogüleç.
Hatta ben ileri gidiyorum. Artık bu turda şunu da diyebiliriz. Son piyon.
<laughs> Güzel. Bunu mu hazırlamış?
Gelirken bunu düşündüm.
Güzelmiş. Son piyon güzel.
Gelirken bunu düşündüm. Yazdım. Son piyonluk oyunu.
<laughs>
Just do it! Biliyorum ki evde evde var ya herkes şu anda karnını tuta tuta gülüyor.
Bir daha bir daha.
Biliyorum.
Wesley So şampiyon olunca ne olur?
Son piyon.
Şimdi hemen randomlar dökülecek. Ah, İnanılmaz.
Sabo sende bir sempatiklik var ha. Emre de iyi kalpli çocuk. Sevdim sizi. Sağ ol. Netflix ile komedi dizisi için anlaşma sağla imzalayabiliriz ama niye imzalayamıyoruz? Çünkü iki yüz yedi bin abonemiz var.
Aynen. Şu an bir milyon olsaydı herkes ha ha falan yazmıştı.
Dur WhatsApp'tan arkadaşlara yapayım da bari gülsünler, ne yapalım.
Böyle bazen Instagram'da Reels olarak falan görüyorum. İnsanlar böyle komedi, kısa komediler çekiyor böyle yedi saniyelik, on saniyelik. Onlardan yapsana.
Aa fena. Bana şey olmaz. Bana gitmez gibi düşündüm. Çünkü ben onları atarken böyle düşünüyorum.
Aa, ya.
Mesela canlı yayında daha şeyim hani.
Evet evet.
Rahat.
Aynen.
Onu atarken kendimi yakıştıramam. Ama şeyi düşünüyorum yani böyle. Daha popüler bilim tarzı şeyler düşünüyorum öyle şeyler için.
Allah Allah. Mesela şu an aklına ilk gelen bilimle ilgili şeyi söyle. Böyle bir gerçek şey söyle. Mesela şey gibi. Kuantumun babası Einstein'dır.
Ya hayır ya onun gibi değil. Hani böyle şeyler oluyor. Değişik değişik işte yok onu bantlıyorlar bunu şey yapıyorlar. Ee, olur ya pratik şeyler gibi mesela.
Şimdi buna bunu nasıl takip edebiliriz? Emre Asgüleç Instagram kanalı.
Nasıl? Hayır canım ya bu şey tamamen attığım bir şey ama ya evet, yani ikisinde de yapabilirim bilmiyorum ama böyle şeyler geçiriyorum şu an kafamdan.
Ha, YouTube'da yapacaksın bunu.
Bilmiyorum, bakacağız.